Denizden doğanların en mükemmeli doğacak bizden. Ve insanlar birbirlerine güvenerek, inanarak, düşünmeden birbirlerinin ellerine bırakacaklar. Yıldızlara bakacaklar. Yaşamak ne güzel şey diyecekler.
Bir insan gözü gibi derin, bir salkım üzüm gibi serin, bir ferah, bir rahat, bir işitilmemiş şarkı söyleyecekler.
Hiçbir ağaç böyle harikulade bir yemiş vermemiş olacaktır. Ve en vaat edici bir yaz gecesi bile böyle sesler, böyle inanılmaz renklerle sabaha ermemiş olacaktır. Topraktan, ateşten ve denizden doğanların en mükemmeli doğacak bizden.
Aya gidilecek, daha da ötelere, teleskopların bile görmediği yerlere. Ama bizim dünyada ne zaman kimse aç kalmayacak,
Ne zaman korkmayacak kimse kimseden, ne zaman emretmeyecek kimse kimseye,
ne zaman yermeyecek kimse kimseyi,
ne zaman umudunu çalmayacak kimse kimsenin,
ne zaman,
Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz.